Kiracı mısınız? Ev sahibi mi? Bunu neden soruyorum? Şimdi biliyorsunuz kiralara yüzde yirmi beşten fazla zam yapılmaması kararı getirildi hükümet tarafından. Ama ne yazık ki bu uygulanmıyor ve birçok ev sahibi, hemen hemen hepsi de ne yazık ki kiracılarına ya evimden çık ya da kiraya fahiş zam yap baskısı yapıyor. Kiracılar da artık bunalmış durumda. İki farklı şehirden iki ev sahibi kiracı anlaşmazlığını getireceğiz ekrana. Ondan sonra benim de söyleyecek bir iki cümlem olacak.
On fırçayla yapmak zorunda kalıyoruz. Her şeyi, tuvalete giderken, bulaşıkları yıkarken her şeyi.
on iki gündür elektriğim yok. Çıkacaksın, evimi boşaltacaksın. Kış ayında ben nereye taşınayım, ne yapayım?
Onları karanlıkta bırakan ev sahipleriydi. Evden çık baskısı elektrik saatini sökmeye kadar gitti. Bitmeyen ev sahibi kiracı krizi bu kez farklı şehirlerdeki iki aileyi mağdur etti.
Buzdolabı çalışmıyor. Bozuldu hepsi.
Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde okuyan Berrin Zeynep, babası Sabri Adak'la beraber Körfez Mahallesi'nde bir artı bir bir ev kiraladı.
Bir yıllığına bin lira ödemen gerektiğiyle ilgili imza attık. Bu senede yüzde yirmi beş arttığı için ben bankama talimat verdim. Şu anda bin iki yüz elli lira olarak hesabına para gönderiliyor.
Ancak iddiaya göre bu zam oranı ev sahibini tatmin etmedi. Hal böyle olunca da kiracısına evden çık baskısı yapmaya başladı. Sonrasında da baba kız bir anda elektriksiz kaldı.
Benim üzerimden elektrik aboneliğini düşürmüşler. Elektrikçi çağırdım. Elektrikçi geldi. O çıkarım ana kabloları tekrar saate bağladı. Biz elektriği açmış olduk.
Ertesi gün uyandıklarında büyük bir şok yaşadılar.
Ama bir gün sonra baktık ki elektrikler gene kesik, elektrik dairesi kapalı, kilitli. Kilitliyorlar, açtırmaya çalışıyoruz, gelip açmıyorlar. Polise gidiyoruz, şikayet ediyoruz, açmıyorlar. Savcılığa bildiriyoruz, yine açmıyorlar.
Gönül Çeper de İstanbul Esenyurt'ta yaşıyor. O da bir sabah uyandığında evde elektriklerinin olmadığını gördü. Saati kontrol ettiğinde de acı gerçekle yüzleşti.
Elektrikleri kesti ev sahibi.
Bahçe katı bir artı bir, bir milyardan tuttu. Evi bana üç buçuk dediler. Üç buçukluk evi iki buçuk yaptım, onu kabul etmediler. Çıkacaksınız, tehdit edirler.
Her gün ev sahibinin kapısına dayandığını öne süren Çeper, tehditlere de maruz kalıyor.
Eşim yok. Arada bir ev işlerine giderim. Kiralık ev tutacak gücüm yok.
Temizliğimizi yapamıyoruz. Baskı yapıyorlar sürekli. Ben kendim engelliyim zaten. Hasta oldum ev sahiplerinin yüzünden.
İddiaların hedefindeki ev sahibi suçlamaları reddetti.
Evinizden çıkmadıkları için elektriği mi kestiniz?
Bilmiyorum, benim haberim yoktu.
Bilmiyorum, benim haberim yok. Biz hep bu kadar böyle vicdan yoksunu bir toplum muyduk? Değildik bence. Ne yazık ki o noktaya doğru gidiyoruz. Lütfen biraz vicdan, lütfen biraz empati. Bakın Türkiye'de yirmi üç milyon hanenin yaklaşık on üç milyonu kendi evinde oturuyor. Yani ev sahibi. Hep söylediğim bir şey var. Markete, pazara gittiğinizde bu domates niye bu kadar pahalı, bu sebze meyve niye bu kadar pahalı diyen ev sahipleri. Kendi bin beş yüz yıllık evlerinize fahiş kiralar istemeyin. Kiracıları da lütfen düşünün. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Caner Karaer Official'a yazın. Bir yüzde vereceğim haber sonrasında.